Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Insua'nın NS-216 model profesyonel saç kesim makinesini inceleyeceğiz. Profesyonel dediğine bakmayın, pek de profesyonel olduğu söylenemez ama ev kullanımı için harika bir ürün. Aynı zamanda fiyatı da çok uygun arkadaşlar. 37 lira gibi bir fiyatı var. Bunu Trendyol gibi, N11 gibi mağazalardan da bulup alma imkanınız var. Şimdi kutusunu şöyle bir inceleyelim. Şöyle bir kutusu var arkadaşlar. Yan tarafında bazı dillerde işte özelliklerini bahsetmiş. Yine yan tarafında Çin malı olduğunu, işte voltaj değerlerini vesaire, 8 saatte şarj olduğundan falan bahsetmiş. Ve çok fazla detayda girilmemiş. İsterseniz kutumuzu açalım. Kutumuzdan çıkaralım cihazımızı. Şöyle bir beyaz bir kutuya sokmuşlar. İki rengi var bunun. Siyah ve kırmızı olmak üzere. Şöyle siyah renk ve kırmızı renk olmak üzere. Tabii siz bunu seçemiyorsunuz. Artık şansınıza ne denk gelirse o geliyor. Şimdi cihazımız bu arkadaşlar. İçinden çıkanlar, bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor şu şekilde. Cihazın kendisi çıkıyor. Şarj aleti, işte bir temizleme fırçası ve iki tane, birisi 3 milim, birisi de 6 milim olmak üzere iki tane şöyle tarak çıkıyor arkadaşlar. Şöyle tarağını yakından da size göstereyim. Bu şekilde bir tarak çıkıyor. Şöyle bir kablosu var. Şarj kablosu. Şarj ederken şuradan şarj ediyoruz. Şöyle de basit bir temizleme fırçası var arkadaşlar. Şimdi bir de şurada bir yağ var arkadaşlar. Yağlamak için. Arada şöyle 3-5 kullanımdan sonra haftalık bir yağlanırsa daha uzun ömürlü olur. Şimdi cihaza gelelim arkadaşlar. Cihazın malzemesine. Cihazın şurası kırmızı. Malzemesi hani ele aldığınızda gerçekten sağlam hissiyatı veren bir ürün. Şurada bir nokta var. Bu şarj göstergesi mi acaba diye düşünüyorum. Yok, lamba yakmıyor. Şurada bir şey var ama ne olduğunu açıkçası anlayamadım. Burada pili takabildiğimiz yer var ki bu çok güzel bir özellik. Pilinin takıp çıkarılabilir olması gerçekten çok güzel bir özellik. Bu şekilde. İçinde şöyle 600 miliamper şarj edebilir bir pil var. Olur da ileride piliniz eskidi, kullanım için biraz artık ömrünü yitirdiğinde yenisini alabilirsiniz. Şurada da bazı değerler yazıyor. İşte 12 saatte şarj. Az önce kutuda 8 saatte şarj olduğunu yazıyordu. Burada 12 saatte şarj olduğunu yazıyordu. Neyse arkadaşlar, 37 liralık ürün. Kargo da dahil 37 liralık ürün. Şu ucu da şöyle bakın. Zoomlayayım, biraz kirli gibi. Önceden deneme yapmıştım. Şöyle. Hatta çalıştırayım size. Hem de sesini dinleyin burada.
Bakın şurada da şöyle bir malzemeden yapılmış ürün. Yani malzeme kalitesi güzel, kesimi güzel, gayet güçlü çalışıyor, sessiz çalışıyor. Yani pili değiştirilebiliyor. 37 liraya gerçekten alınabilecek gayet güzel ürün. Hatta ben aldıktan sonra 1-2 lira daha düştü. 36 liralara kadar düştü. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ev kullanımı için güzel. Hatta şöyle küçük de olsa şuradan bir kolumda küçük bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi. Bununla şey çok güzel olur. Sakal böyle toparlamak için, düzeltmek için çok güzel kullanabilirsiniz. Faul düzeltmek için. Ama yok öyle profesyonel saç kesim makinesi falan dersek bu cihaza biraz abartı kaçar diye düşünüyorum. Güzel bir ürün, tavsiye ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu fiyata alınabilecek gayet makul bir ürün. Yani aldığınızda da nereden baksanız 1-2 yıl kendini götürür gibi hissettiriyor bana. Evet arkadaşlar, Insua'nın NS-216 modelli tıraş makinesini inceledik bu videomuzda. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan önce de kanalıma abone olursanız ayrıca memnun olurum. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.